Seyhan Belediyesi olarak yine bir sosyal destek programının açılışını yapıyoruz. İhtiyaçları olan ürünleri gelip ihtiyaçlarını belirtip askıdan alarak gidebilecekler.
Bizim amacımız başkanımızın dediği gibi kullanılır hale gelen her şeyi kullandırmak üzere bir oluşum yaptık.
Giysilerimizi yaklaşık 1,5-2 yıldan beri topluyoruz. Birinci el kadar temiz kıyafetler. Özellikle itinayla geçerek biz bugüne hazırlandık.
Siz de biriktirdiniz ve bugün burada da
Evet, 2 yıl boyunca bir odayı sadece buna ayırdım.
bunu sürdürebilir kılmayı düşünüyoruz Seyhan Belediyesi olarak. Destek sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum.